60 saniyede vay be dedirtecek 10 bilgi. Genel kültür. Her yıl ortalama 100 kişi tükenmez kalemle boğularak hayatını kaybediyor. Bu trajik durum genellikle kalem kapaklarının yutulmasıyla yaşanıyor. Bal asla bozulmaz. 3000 yıllık bal hala yenebilir durumdadır. Balın düşük su içeriği ve asidik yapısı mikroorganizmaların yaşamasını engeller. Kargalar yüzleri hatırlar ve yıllar sonra intikam alabilir. Sizi yıllarca hatırlayabilir ve bu bilgiyi diğer kargalara da öğretebilirler. İngilizcenin en uzun kelimesi bir akciğer hastalığı olan pneumono ultramikroskopik silicovolcanoconiosis''tir. Elektrikli sandalye bir diş hekimi tarafından icat edilmiştir. Diş hekimi Alfred P. Southwick, insancıl bir idam yöntemi arayışıyla bu cihazın patentini almıştır. Ortalama bir bulutun ağırlığı yaklaşık 500 fil kadardır. Türkiye'de 40 binin üzerinde mağara bulunur. Sadece 850'si keşfedilmiştir. Çin Seddi, sanılanın aksine uzaydan görülemez. Bu sadece yaygın bir şehir efsanesidir. İnekler merdiven çıkabilir ama anatomileri gereği inemez. İlk selfie 1839'da Robert Cornelius tarafından çekilmiştir. Farzedelim kanalını takip et. Yeni içerikleri kaçırma.